Soru bir. Kapgan Kağan'ın hedefleri göz önüne alındığında o dönemin şartları ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Birinci Köktürk Devleti'nde İlteriş Kağan'ın ölümü üzerine altı yüz doksan iki yılında tahta geçen Kapgan Kağan'ın ileriye yönelik hedefleri şu şekildedir. Çin'i sürekli olarak baskı altında tutmak, Çin'de yaşayan Türk boylarını Ötüken'e çekmek, Asya'daki bütün Türk boylarını Köktürk Birliği içinde toplamak. A. Türkler Çin ile savaş halindedir. B. Çin İmparatorluğu yıkılmıştır. C. Kapgan Kağan'ın Türk Birliği'ni sağlamaya çalışmıştır. D. Ötüken Türk Devleti'nin toprağıdır. E. Köktürkler bölgede egemen güç olmaya çalışmıştır. Bu bilgilerden hareketle Kapgan Kağan hedeflerine göre Çin ile savaş halinde olduğuna, Türk birliğini sağlama çalışmasına, Ötüken'in Türk toprağı olduğuna ve bölgede de Köktürklerin egemen güç olduğuna ulaşılabilir. Ancak bu bilgiler içerisinde Çin İmparatorluğu'nun yıkılması ile ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Soru iki. Bu ifadelerden yola çıkılarak Kaşgarlı Mahmut'un eseriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kaşgarlı Mahmut eserinde gezdiğim, gördüğüm yerlerde birçok şeyle karşılaştım. Farklı işlerle uğraşan Türklerin yaptıkları meslekleri tespit ettim. Türkler çiftçilikle meşgul olanlara tarihçi, un öğüten kimseye öğütücü, ekmek pişiren ve satanlara ekmekçi adlarını vermişlerdir. Türkler kasaba, etçi, süt sağanlara koy sakucu demişlerdir. Aşçılık da bir meslekti. Aşçıya saçlı demişler, terzilere yiğiçi, ayakkabı ve çizme dikenlere etikçi demişlerdir. Demirciye temürcü, kap kaçak yapanlara ayakçı, kumaş dokuyanlara ise kösek adını vermişlerdir.
A. Türklerin o dönemdeki günlük uğraş alanlarından bahsedilmiştir. B. Türklerin çalıştıkları, çalıştıkları meslek alanlarına verdikleri isimler belirtilmiştir. C. Bazı Türkler tarımsal üretim faaliyetlerinde bulunduğuna değinilmiştir. D. Sadece Asya'da yaşayan Türklerin yaşam tarzı esere konu edilmiştir. E. Dokumacılık, madencilik, fırıncılık gibi günümüz mesleklerinden bahsedilmiştir. Bu bilgilere göre Kaşgarlı Mahmut'un eserinde tarım, terzilik, aşçılık gibi uğraşlar günlük hayattaki uğraş alanlarından bahsedildiğini göstermektedir. A seçeneği doğrudur. Bu meslekler bizleri B seçeneğine de götürmektedir. Ayrıca çiftçilikle uğraşanlara taraaçı denmesi de C seçeneğini doğru kılar. Günümüz mesleklerinin sıralanması dokumacılık, fırıncılık, terzilik E seçeneğini ulaşmamızı sağlar. Ancak bu bilgiler ışığında yalnızca Orta Asya'da yaşayan Türklerin yaşam tarzı esere konu edilmiştir bilgisi yukarıda verilmediği için sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru üç. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikası ile ilgili olarak durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir? Osmanlı Devleti Rumeli'de fetihler başladığı andan itibaren ele geçirdiği şehir ve kasabalarda sistemli bir iskan politikası uygulamıştır. Fetihler sırasında şehir ve kasabalarını terk ederek başka bölgelere kaçanların yerlerine Anadolu'da, Anadolu'dan Türkmenler getirilerek yerleştirilmiştir. Bir süre vergiden muaf tutulan bu Türkmenler kendilerine verilen arazileri işlemişlerdir. Yerli halktan ayaklanma ihtimali olanlar ise başka yerlere gönderilmiştir. bir. Fethedilen bölgelerin güvenliğini sağlamak. iki. Merkezi otoriteyi güçlendirmek. üç. Tarımsal üretimi artırmak. A yalnız bir, B yalnız iki, C bir iki, D iki üç, E bir iki ve üç.
Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikasında fethedilen yerlerdeki Anadolu'dan, Anadolu'dan Türkmenlerin yerleştirilmesi bizleri birinci öncüle götürmektedir. Amaç bölgeleri rahatlıkla yönetmek olduğu için ikinci öncül de doğrudur. Ayrıca buraya yerleştirilen Türkmenlere arazilerin verilmesi ve arazilerin işlenmesinin sağlanması da tarımsal faaliyetleri artırma düşüncesini ortaya koymaktadır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Soru dört. Bu bilgilerden yola çıkılarak Tekalif-i Milli Emirleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın ilan ettiği Tekalif-i Milli Emirleri ile düzenli ordunun ihtiyaçlarının halk tarafından karşılanmasına yönelik çalışmalar başlamıştır. Bu emirlere göre Türk halkı daha sonra geri ödenmek suretiyle ellerinde bulunan silah, mühimmat ve temel ihtiyaç malzemelerinin belirli bir kısmını Tekalif-i Milliye Komisyonlarına teslim edecektir. Ayrıca alet, edevat, taşıt ve insan emeği de ordunun kullanımına sunulacaktır. A. Milli mücadeleyi topyekün mücadeleye dönüştürdüğüne. B. Yardımların Ankara'da toplanıp depolanacağına. C. İstiklal Mahkemeleri tarafından denetleneceğine. D. Yalnızca Batı cephesi için uygulandığına. E. Ülke ekonomisini güçlendirmeye yönelik olduğuna. Tekalif-i Milli Emirleri ile verilen bilgilerden hareketle Türk halkının ordunun tüm ihtiyacını karşılamaya yönelik ürünler toplaması topyekün mücadeleyi doğru kılmaktadır. Ayrıca Tekalif-i Milliye Komisyonu'nda toplanması B seçeneğini de doğrulamaktadır. Tekalif-i Milliye Emirleri Batı cephesinde uygulanmıştır. Bu nedenle D seçeneği de doğrudur. Amaç ülke savunmasında ekonomik destek sağlanmak olduğu için E seçeneği de doğrudur. Ancak Tekalif-i Milliye Komisyonu'nun İstiklal Mahkemeleri tarafından denetleneceğine dair herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.
Bu inkılaplar göz önüne alındığında aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik bir düzenleme yapıldığı söylenebilir? bin dokuz yüz yirmi iki otuz dört yıllar arasında yapılan bazı inkılaplar şu şekildedir. Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı. A. Hukuk, B. Sağlık, C. Siyaset, D. Eğitim, E. Ekonomi. bin dokuz yüz yirmi iki otuz dört yıllarında yapılan çalışmalarda saltanatın kaldırılması, halifelik makamının kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi yönetimle ilgilidir. Bu nedenle bu düzenlemeler siyasi nitelik taşımaktadır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.